Suudi Arabistan'ın petrolden uzaklaşmak için teknolojiye yaptığı yatırımları biliyoruz. Orada çok ciddi bir yakınlık var. Fakat son zamanlarda farklı bir ülke stratejisi benimsiyor. O da şu: futbolu bir e, farklı mekanizma olarak konumlayıp aslında ülkenin algısını değiştirmekle ilgili belirli stratejiler ve hedefler var. Suudi futbol kulüpleri Avrupa futbolunu bozuyor mu sorusuna birlikte yanıt arayacağız. Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Samet Çetin bugünkü konuğum. Benim hem kardeşim hem de şirketimizde e, yani beraber şirket bizim <laughs> ortağız.
Kurucu ortak.
<laughs> Şimdi Samet e, çok ciddi bir strateji ve analiz e, gücüne sahip. Futbolda özel ilgi alanları. Twitter hesabında takip edebilirsiniz. Orada da maçları yorumluyor canlı yayında. Ben de hani bu konuyu konuşurken hem tek başıma futbol konuşmayayım ya. Futbol böyle bir, değil mi, şey istiyor ya, bir tartışma istiyor.
Biraz evet.
O yüzden Samet'ten rica ettim. Dedim böyle bir fikrim var, ne dersin, bana katılır mısın? Teşekkür ederim. Sen de beni kırmadın, kabul ettin. Şimdi biraz bahsedeceğiz ama ben e, soruları sormak istiyorum. Hemen ilk soruyla başlayacağım. Suudi Arabistan bu stratejisini nasıl değerlendiriyorsun? Hem futbol adına hem de ülke stratejisi olarak.
Aslına bakarsan bu çok yeni bir şey değil. Daha önce denendi. Başarılı olundu mu olunmadı mı? Yani görüldüğü üzere başarılı olunmadı. Japonya bunu denedi. Avustralya bunu denedi. Belki izleyenler yakın dönemde hatırlayacaktır. Çin bunu denedi. Ee, yüksek paralara yetenekleri transfer ettiler. Ee, ancak sonuç olarak çok da istenilen bir yere gelmedi.
Hı hı.
Suudi Arabistan bu işin neresinde diye bakarsak Suudi Arabistan'ın ciddi anlamda marka imajını yeniden yaratma gibi bir çabası olduğu için sen daha önce yayınlarında anlatmıştın. Ben de senin yayınlarının sıkı bir takipçisiyim bu arada. E, Hard power, soft power gibi özelliklerden bahsetmiştim. Suudi Arabistan'ın odaklandığı bu alanda marketing bütçesi gibi düşünebiliriz bunu. Yani buraya harcanacak parayı ülkenin tanıtımına harcamak için kullanıyorlar.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla da yıldızları ve yetenekleri kendi liglerine çekmeye çalışıyorlar.
Hı.
Şu ana kadar da bunda başarılı olmuş gibi gözüküyorlar.
Galiba bir etkinlik vardı. TikTok'ta gördüm. İnanılmaz bir ışıklandırma yapmışlar.
Ya adamlar normal hayatta FIFA'da paket açıyorlar yani. Şu an o seviyedeler. Neymar'ın transferini açıkladılar. Çok yeni daha.
Hmm.
Neymar P S G kulübünde oynuyordu. İzleyenlerimiz için böyle bir dip bilgi vereyim. Al Hilal takımına transfer oldu.
O kadar uzak ki kim nerede oynuyor?
<laughs> Al Hilal takımına transfer oldu. iki senelik yüz elli milyon dolarlık bir kontratı olacak.
Evet.
Ve kendisinin transfer açıklamasını normal FIFA oyununda paket açar gibi böyle hologramlarla, çok fazla taraftarla birlikte açıkladılar.
Hı hı.
Tabii verdikleri paralar, hediyeler de cabası.
Hı hı. Peki e, şimdi burada biraz konuya baktığım zaman şunu görüyorum. Yani Suudi Arabistan bu kulüplerle beraber hem rekabet gücünü arttırmak istiyor, hem spor sektöründe uzun vadeli bir büyüme yaratmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, futbol dünyasında küresel bir oyuncu olmak istiyor. E, sence e, bu plan başarılı olur mu? E, ya da e, şöyle sorayım aslında. E, bu planın başarılı olması için dünyanın en harika yeteneklerine sahip olmaları yeterli mi? Çünkü hani müthiş şey transferler var. Ben, ben hiç bilmiyorum ama bak başlıyorum şimdi. Kimleri kimleri aldı efendim <laughs> falan diye.
Ronaldo.
<laughs> Mesela biraz bunlardan bahseder misin?
Yani aslına bakarsanız günümüzde başarıya ulaşmak için hiçbir şeyin tek başına yeterli olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Daha önce mesela Çin de böyle büyük paralar verdi. İyi yetenekler, yani izlerken keyif aldığımız yetenekler oraya gitti.
Hı hı.
Ama mesela Çin'de spor olarak futbol en sevilen spor muydu? Değildi yani. Belki de masa tenisinin izleyeni daha fazlaydı.
Hı hı.
Dolayısıyla rekabetçi bir lig de olmadı. O alev söndü gitti.
Hı hı.
Suudi Arabistan'ın bir farkı olduğunu düşünüyorum ben. Taraftarlar açısından da yani futbol ülkede sevilen bir spor.
İlgi mi var? Hı.
Yani en sevilen spor. Dolayısıyla stadyumlarda ilgi var. Yetenekleri çekiyorsunuz. Bunlar sahada izlemesi keyifli oyuncular. Yani bir futbol sever için Neymar'lı bir kadroyu izlemek, Brozoviç'li bir kadroyu izlemek her zaman keyif verir.
Hı hı. Tabii dünyanın ilgisi de orada oluyor o zaman. Yani o bir maça çıktığı zaman hani ne yaptı?
E, otomatikman, e, otomatikman seyirci de oraya gidiyor. Yani sen televizyonda zaplarken Premier Lig'de bir maç gördüğün zaman evet izliyorsun.
Hı hı. Ben dururum. <laughs>
Aa diyorsun burada bu adam var. Ulan bu oynuyor falan. Ama şimdi bakıyorsun Rúben Neves burada.
Hı.
E, haliyle izlemeye devam edebiliyorsun. Yani yayında var mı? Var. İzlenir.
Hı.
Dolayısıyla e, bu harcadıkları paraların karşılığını alırlar mı? E, yani bunu karşılık almak için yaptıklarını ben pek sanmıyorum açıkçası. Yani bu bir marketing e, budget.
Hı.
Buradan harcıyorlar. E, buraya belki dört milyon dolar, beş milyar dolar, hatta özür diliyorum milyar, milyon değil de milyar diyelim.
Lütfen çok rica ediyorum. Yani bu milyar konusunda çok hassasım.
Evet. Belki de dört beş milyar dolar harcayacaklar ama öncelikli hedefleri burayı bir cazibe merkezi haline getirmek ve insanların ya burada ne oluyor, burada başka neler oluyor demesini sağlamak.
<laughs> Hı. Hı hı. Yani aslında bu yani Suudi Arabistan özelinde düşündüğüm zaman çok kolay bir hikaye değil. Onu söyleyelim. Yani çünkü ülkenin politik durumu, ondan sonra işte kraliyet ailesinin olması, genel konjonktüre baktığımız zaman mesela başka bir programda size anlatmıştım.
Doğru.
Amerika'nın şu an en büyük dertlerinden bir tanesi Arabistan'la İsrail'in arasını e, yapmak. Çünkü burada ciddi başka konjonktürel durumlar da söz konusu. Fakat biz bugün buraya girmeyeceğiz ama örnek olması açısından mesela Katar'ın olimpiyatlara sahiplik yapması değil mi? Katar için aslında bir şey oldu.
Ya Suudiler de dedi ki yani bir dakika, yani biz Arap Yarımadası'nın en büyük topraklarına, en geniş imkanlarına sahibiz.
Hı hı.
Yani Katar iki bin beş yılından beri aslında futbolun kalbinde bir şekilde sponsorluklarla, bir şekilde forma, Katar, Katarlı fonlar, yani Körfez ülkelerinin birçoğunda aslında iki bin beş yılından itibaren futbolu fonlamakla ilgili bir ilgi vardı.
Suudi Arabistan mı? Ha, Katar. Hı.
Ee, bir şekilde bunun kalbine İngiltere'den girdiler ve dolayısıyla bildikleri bir alandalar yani şu anda. O yüzden onlar için bu çok da yabancı oldukları bir şey değil.
Hı.
Peki mesela ben sevgili seyirciler merak ettiğim soruları hazırladım bütün bunlara baktığımda.
Ama şunu da söyleyeyim.
Hı.
Katar'ın Dünya Kupası'nı başarıyla tamamlayamayacağını düşünenler çoktu. Ama başarıyla bunun altından kalkmış olması da Suudlarda hani böyle bir dakika yani burada ne oluyor? Biz de varız deyip Ronaldo ile bu işin startını erkene çekmelerine ve bir an önce yapmalarına da bence vesile oldu.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Peki öyle mi diyorsun? Bu soru değil.
Rekabet var.
<laughs> Şimdi e, şunu düşündüm. Futbol aslında bir prestij meselesi olabilir mi? Çünkü mesela bu futbolcuların çoğu artık yaş itibariyle performanslarında belirli bir noktaya gelmişler. Hani e, gelecek anlamında baktığında böyle çok bir şey yok. Fakat bir taraftan da aslında Şampiyonlar Ligi'ndeki bir kulüpte oynamakla gidip oradaki bir takımda oynamak aslında aynı şey mi? Yani futbolcu için bu ne kadar önemli, yoksa sadece paraya mı bakıyorlar? <laughs> Sorunun kısası bu.
Yani günün sonunda aslında işi futbolcudan ziyade birazcık da insanla ele almak lazım. Yani sonuçta bunlar benim hatırladığım kadarıyla böyle futbolcu olarak hali vakti yerinde olan bir aileden gelen bir Kaka'yı hatırlıyorum ben. İzleyenler hatırlarsa Kaka Leite de ne topçuydu. Genelde böyle dar gelirli ailelerden çıkan ve yani hayalleri olan insanlar futbolda oynuyor.
Hmm, evet.
Kocaman evlerde yaşayayım, arabalarım olsun, akrabalarım, annem, ailem rahat etsin, hepimiz büyük evlerde yaşayalım. Ya bir insanın hayali buysa bu para ona cazip gelebilir.
Hı hı.
Ama ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum. Kariyerimin şu anda böyle bir dönemindeyim.
Hı hı.
Şu anki hedeflerin arasında bu var derse parayı da tercih etmeyebilir. Tamamen böyle kişilere kalmış bir şey. Ama yani ben sana böyle bir örnek olması açısından şöyle bir şey söyleyeyim. Yani mesela sen bir futbolcusun düşün. Real Madrid'in yıldızısın. Ballon d'Or kazanmışsın. Adın da Karim Benzema. Senelik yirmi milyon euro kontratın var.
Hı hı.
Şimdi sen yirmi sene futbol oynadığını düşünürsen ortalamada da iyimser bir tahminle senelik on beş milyon euro kazanmış ol. Kariyerinin bu dönemine geldiğinde üç yüz milyon euroluk bir kazanç, kabaca üç yüz milyon euroluk bir kazanç elde ediyor oluyorsun.
Hı hı.
otuz beş yaşındasın. Bir sonraki kontratını yaptığında artık hani böyle final yapmaya yakınsın. Ve Suudi Arabistan'dan şöyle bir teklif geliyor sana Al Ittihad Kulübü'nden. Senelik iki yüz milyon euro, üç senelik bir kontrat. Yani kariyerin boyunca, yani Emre bence bu konu seni de ilgilendirir.
Evet. <laughs>
Yani kariyerin boyunca üç yüz milyon euro kazanıyorsun. Daha sonra üç sene içerisinde altı yüz milyon euro kazanacaksın. Yani sen gitmez misin?
Ben giderim.
Ama Icardi gitmedi diyor Dursun Başkan.
<laughs> Peki, şimdi sana bazı isimler sayacağım.
Tamam.
Sence bunlar arasında en flash transfer hangisi? Ronaldo mu? Neymar mı? Benzema mı?
Bakayım buradan başka da kimseyi tanımıyorum ya. Bu dörtlü olsun, bu üçlü olsun. Bu üçünden hangisi en flash?
İlk Ronaldo gittiği için en flash'ı tabii ki Ronaldo'ydu. Yani kapıları açan o.
Şok oldu değil mi insanlar?
Yani otuz sekiz yaşında en nihayetinde.
otuz sekiz yaşında mı?
E tabii yani.
Şey gibi Asaf Savaş de geçen sene o kadar oldu mu ya?
İki buçuk
<laughs>
yani iki buçuk yılda beş yüz milyon euro.
Oo, çok ciddi para. Gerçi <laughs> Ronaldo'nun buna ihtiyacı bence yok.
<laughs> Suratı gördün mü parayı duyunca? Haklı diyor yani adam.
Ama dünyanın en çok kazanan zaten Instagram'da en çok takipçisi, marka işbirliklerinden.
Şu ana kadar kazandığı kadar, şu ana kadar kazandığı parayla eşdeğer bir kontrat yaptı.
Kaç yıl oynayacak burada?
Öyle düşün. İki buçuk ama Allah verirse kırk bir, kırk iki.
kırk yaşına kadar mı oynayacak?
Ya Ronaldo ne isterse o yani oynarım derse oynar.
En en geç tra- şey olan transfer diyorum, emekli olan kim? David Beckham kaça kadar oynadı?
Vallahi hatırlamıyorum da otuz dörtler falan olabilir.
kırk bir kırk iki oynayan var mı ya futbolda?
Zlatan, az önce bahsettiğin Zlatan tabii kırk bir kırk ikide falan bıraktı.
O mu?
Daha yeni bıraktı, bu sene bıraktı.
O evet işte onu anlatıyorum ya.
Ya bu, bu isimlerin aslında hepsi şaşırtıcı. Bu paralar olmasaydı orada olurlar mıydı?
Hı.
Belki bir tanesi bile olmazdı. Dolayısıyla hepsi birazcık bir yönden şaşırtıcı.
Tamam, çok sonra şimdi kısa bir sorudan soracağım çünkü onu merak ediyorum.
Tamam.
Yani bunu konuştuk hani e, bir taraftan e, Suudiler bu konuya yatırım yapıyor ama bir taraftan da Amerikalı şirketlerin de aslında hem Avrupa'ya hem de diğer farklı şeylere, e, ülkelerdeki futbol takımlarına yatırım yaptıklarını görüyoruz şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii yüzde otuz beş falan.
Evet, özel sermayeler şu anda buraya doğru da gidiyor.
Hı hı.
Ben şunu merak ediyorum. Futbolun geleceğini sen nasıl görüyorsun?
Ya futbol aslında birazcık daha cazibe merkezi haline geldi. Yatırımcılar tarafından da geldi.
Hı hı.
Okuduğum bazı makalelerde daha az risk barındırdığını düşünen fonlar da var. Duygusal sebeplerle, yani sporun bir sevda, bir taraftarın olduğu bir etken olduğunu düşünürsek birazcık riskli olduğu alanlar da var. Ama artık fonlar da bunu iyice hızlandırmaya başladı.
Hı hı.
Takımların satın alınmalarında hızlanmalar oldu.
Ya mesela atıyorum.
Birazcık da jet sosyeteye değindi. Yani LeBron James N B A'in yıldızı gitti Liverpool'un yüzde ikisini aldı.
He.
İşte mesela daha yeni izlediğim programlardan bir tanesi. Mesela Galler'de bir takım var.
Hı.
Wrexham diye. İşte ilk futbol kulüplerinden biriymiş oranın. Yani mesela Rob McElhenney ile Ryan Reynolds gitti bu kulübü aldı. National League'delerdi, beşinci Lig'delerdi.
Hı hı.
Bunu bir serüven haline getirdi.
Evet.
Hem buradan bir medya içeriği çıkardılar hem de bir spor kulübü e, çıkarıyorlar. Oradan bir miras çıkarıyorlar. Aslına bakarsan bunu bir business'a da dönüştürdüler.
Hı hı.
Yani bunun ben devam edeceğini düşünüyorum ama bu transfer paraları, yani Suudi Arabistan Ligi,
<laughs> Kulüp başkanı konuşuyorsun. Sana ne transfer paraları?
ama Suudi Arabistan Ligi bu şekilde devam ederse Avrupa'da ne olur?
Fiyatları yükseltiyorlar, rekabeti mi şey yapıyorlar?
Flash Emre, bir flash şey vereyim mi sana? Ben Suudi Arabistan Ligi'nin takımlarının Şampiyonlar Ligi'ne gireceğini düşünüyorum.
Zaten onu planlıyorlar ya yani şey olarak baktığında.
Yani evet. Başka türlü olmaz bu iş.
Girecekler ne zaman, hangi yıl?
Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde bir format değişikliği olacak. otuz iki takımdan otuz altı takıma çıkacak. Bir gruplu formattan bir lig formatına doğru dönecek. Yani en erken o zaman olabileceğini düşünüyorum ama bir şekilde bunun olacağını düşünüyorum.
Ama o zaman tra- şey süresi bitiyor. Ronaldo oynamaya devam etmeyecek ki o zaman. Yani kime?
Baba oynar yani Ronaldo.
Oynar mı diyorsun?
Yani şu anki fiziğiyle oynar yani.
Ronaldo.
Evet, programı artık kapatmam gerekiyor. Ronaldo sizce oynar mı, oynamaz mı?
Yani günün sonunda Suudi Arabistan Ligi rekabetçi bir lig haline gelirse, bu yetenekleri sürdürülebilir şekilde takımlarına katmaya devam ederse ve seyirciyi, sadece kendi seyircisini değil, futbol seyircisini, dünyanın her yerinde, Patagonya'nın dağlarından Amazon'un ormanlarına kadar futbol seyircisi futbolu seviyor.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Onları da bu işin içine çekerse burada başarı kaçınılmaz olur. Sonuçta sonsuz yakılacak bir para var ortada. Devamı gelebilir.
Hı hı.
Ama başarısız olursa da çok üzülmeyiz diye düşünüyorum.
Peki Samet, eee, şimdi artık şey yapıyoruz, toparlıyoruz. Bence kısa sürede bayağı etkili ve geniş bir şekilde çerçevede değerlendirdik.
Yani benim de seninle ilk yayınım oldu. Umarım öyle olmuştur.
<laughs> Konuyu değerlendirdik, yorumları göreceğiz şimdi.
<laughs> Evet.
Eee, bu konuyu <chuckles> Asla lütfen.
Linçlemeyin.
Burada öyle bir şey yok. Bu kanalda linç yok.
Yok değil mi?
<chuckles> Rahat olabilirsin.
Tamam.
Şimdi bu konuyu tercih etmemin sebebi şuydu. Ülke stratejilerini size anlatırken hep Güney Kore örneğini veriyorum. Başka ülkeleri de veriyoruz tabii ki ama en çok bilineni ve yaygın olarak karşılaştığımız bu. Şu anda gözümüzün önünde farklı bir ülke stratejisi var. O da, e, aslında teknolojiye yaptığı yatırım kadar farklı bir şekilde futbolu seçmiş olması. Buna bir bakmak, bundan bir örnek almak. Yani her ülke teknolojide rekabet etmek zorunda değil. Bunu bir televizyon programında söylemiştim. Yani orada, e, bir ülkenin gücü neyse, neyle en güçlü rekabet edebilecekse ama bir şeyi, strateji çünkü odaklanma işi, bunu seçmek lazım. Şu anda tabii biraz hani sen de söyledin, e, konuşmanın içerisinde Suudi Arabistan'da halk futbolu seviyor. İşte zaten algısal olarak da böyle bir birlik yaratmak için de bu istek oldu diye.
Hı hı. Doğru.
Başarılı olup olmayacak mı göreceğiz ama büyük bir iddia var ortada. Sen diyorsun ki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi Suudi Arabistan'ı Avrupa şeylerine görebiliriz.
Ya bu, bu seneki ivmeyi, bu seneki ivmeyi seneye de devam ettirirlerse ya seyirci oraya kayacak.
Başarıya ulaşabilir diyorsun.
Günün sonunda bu bir seyirci işi. UEFA ne yapacak? Sen yıldızları, yıldızlar nereye giderse seyirci orada.
Hmm.
Dolayısıyla bir şekilde organizasyona dahil etmek lazım.
Bak bu çok güzel bir, e, şey oldu, spot oldu değil mi? Böyle kapatalım. Yıldızlar nereye giderse?
Seyirci orada. Dedi.
<laughs> Evet, önümüzdeki hafta yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.